Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda bilgisayar mühendisliği hakkında konuşacağız. Şimdi bilgisayar mühendisliğini ayrı bir şekilde incelememin nedeni puanlarının aşırı yükselmesi ve şu an mühendislik tercihi yapacak öğrencilerin %75'inin bilgisayar odaklı olması. Ondan dolayı ayrı bir video çekmeyi daha uygun bulduk. Size de daha faydalı olacağını düşündük. Şimdi arkadaşlar ilk önce bilgisayar mühendisliği ile ilgili genel görüşlerimle başlayayım. Şimdi evet popüler, sürekli puanları artıyor. Devlette de özelde de puanlar son 2 yıldır yukarı doğru gidiyor. Ama 500, ama 2000, ama 5000 her şekilde yukarı gidiyor. Şimdi şunu merak ediyor olabilirsiniz. Öğretmenim neden bunun puanları yukarı gidiyor bu bölümün? Şimdi bunun 2-3 tane nedeni var. Birinci neden şu. Bilgisayar mühendisliği şu an dünyada, dünyanın her yerinde iş bulabileceğiniz bir meslek. Türkiye'de de iş sahası aynı, İngiltere'de de aynı, Almanya'da da aynı. Dolayısıyla bilgisayar mühendisliğinin popüler olmasının birinci nedeni bütün dünyada kabul gören bir meslek ve bütün dünyada gelişen, iş alımlarının devam ettiği bir meslek. Ondan dolayı öğrenciler tarafından yurt dışı hayali olsun, Türkiye'deki çalışma şartları olsun ön plana çıkıyor. Birinci neden bu. İkinci neden bilgisayar mühendisliği Türkiye'de hala gelişiyor. Yazılım olsun, veri olsun, Türkiye'de gelişen sektörler bunlar. Hem özel sektörde hem devlette ciddi karşılıkları var. Özel sektörde işte bankalar bilgisayarcı, yapay zekacı, verici arıyor. Devlette yine devletin bakanlıkları olsun, kurumları olsun herkes bilgisayarcı, verici, güvenlikçi, siber güvenlik uzmanı arıyor. Dolayısıyla hem özelde hem devlette Türkiye'de de ciddi bir iş imkanı var. Diğer popüler olmasının nedeni de bu. Yani ikinci neden de Türkiye'de de ciddi bir iş sahasının olması. Ben katılıyor muyum bunlara? Evet katılıyorum. Gerçekten Türkiye'de bir 20 yıl daha bilgisayarla ilgili sektörler gelişecektir, çıkacaktır. Özellikle yazılım ve veri üzerine ülkemiz sürekli gelişiyor. Dolayısıyla yazılmaya ve puanları da yükselmeye devam edecektir. Şimdi gelelim sıralamalar nasıl olur, nasıl değişimler olur bunun hakkında konuşmaya. Bakın arkadaşlar zaten ekranda da görüyorsunuzdur. İlk önce devletteki bilgisayar mühendisliğini inceliyoruz. Boğaziçi olsun, ODTÜ olsun, İstanbul Teknik olsun, bütün birinci sıradaki mühendislik fakülteleri bilgisayar. En yüksek bilgisayar almış. ODTÜ'de de yine bilgisayar almış. İstanbul Teknik'te de bilgisayar almış. Normal. Bu kadar popüler olduğu için ön plana çıkıyor. Peki hocam bunların puanı değişebilir mi? Şimdi şöyle 2018 ile 2019 arasında bakın ciddi değişimler mevcut. Bakın Boğaziçi 200 lira yükselmiş. ODTÜ 700, İstanbul Teknik 1100, Galatasaray 2000. Dikkat edin yukarıdan aşağı doğru katsayı da artıyor. 200 ile başlamış, 700 olmuş, 1000 olmuş, 2000 olmuş. Dikkat edin Hacettepe 6000, Yıldız Teknik 3000, Marmara 3000. Bakın bu Yıldız Teknik, Marmara, Hacettepe, İzmir Yüksek Teknoloji klasmanları aynı olan bilgisayar mühendislikleri. Birazcık burada şehirler ön plana çıkıyor. İstanbullu öğrenciler Yıldız Teknik'le Marmara'yı seçiyor. İzmirli öğrenciler İzmir Yüksek Teknoloji seçiyor. Ankaralılar da Hacettepe'yi seçiyor. Tabii A klasman üniversiteler tutmayacak. İşte ODTÜ, İTÜ ve Boğaziçi tutmadığı zaman buralara yöneliyor. Aradaki fark bunlar. Bence bu dört üniversite bakın Hacettepe, Yıldız Teknik, Marmara ve İzmir Yüksek Teknoloji eşdeğer üniversiteler. Daha sonra Türk-Alman geliyor, 6000 yükselmiş. Yani Çok uzatmayacağım. Türkiye'deki bütün üniversitelerde devlet ve özel olmak üzere bilgisayar mühendisleri puanı yükselmiş. Peki bu sene yükselir mi? Bence yükselmeye devam edecektir. Özellikle devletteki üniversitelerin puanları yukarı doğru gidecektir. Özellerde tam burslular ve %50 burslular yukarı gidecektir. Hatta özelleri de göstereyim arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Koç hariç, Koç'un 250'den 281'e gerilemiş ama çok da önemli değil. 8 öğrenci oluyor, 9 olmuş, 15 oluyor. Geriye kalan yine bütün özel üniversitelerde aşağı yukarı puanlar yukarı doğru ivmelenmiş. Bunun da tabii en büyük nedeni mesleğin dünya çapında kabul görmesi. Şimdi özel tercih yapacak arkadaşlar için de şu tavsiyeyi vereyim. Tam bursluların ve %50'lerin sıralaması ya yukarı gider ya aynı kalır. Paralıların, yani ücretli olanların puanları arkaya gidebilir. Çünkü ülkenin ekonomik şartları, insanlar tercih eder etmez değişebilir. Ama tercih yaparken özellikle devlet ve özellerin tam burslu %50'sini yapıyorsanız lütfen altına garanti tercih koyun. Çünkü bilgisayar mühendisliği puanları hep yukarı gidiyor. Aşağı yukarı da 5000 sıra gibi, özellikle 20.000 bantlarında 4-5 bin sıra yukarı atmış. Tercih yaparken, sıralama yaparken kesin gelir demeyin. Mutlaka 5000 10.000 altından da tercihler yapın. Ben puanları yine yukarı gideceğini düşünüyorum. Arkadaşlar umarım faydası olmuştur. Ayrıyeten mühendislikleri de ayrı bir başlık altında inceleyeceğim. Benim mühendislik tercihlerim ne olur diye bir onunla ilgili bir video atacağım. Tercihlerde bol şans. Kendinize iyi bakın.